İyi günler olsun.
İkinci turda seçime kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Anamızı kim alırsa babamız oğlu.
Tayyip Erdoğan.
Kime verek? Kılıçdaroğlu'na.
Ne bileyim ben. Kılıçdaroğlu yani. Yalan söylemeyeyim bari.
Daha dur demiyorsa padişahlığa kadar gidiyoruz. Bu seçimde Kılıçdaroğlu aldı aldı. Ondan sonra seçim meçim yok. Padişahım çok yaşa diyeceğiz.
Ben birlikte güzel güzel, saygılı bir şekilde çalmadan çırpmadan yaşamaktan yanayım. Onun için de Kılıçdaroğlu'na veriyorum.
Oylar reise.
Vallahi ben korkuyorum konuşmaya ya.
Hiçbirine.
Tabii ki reisi yalnız bırakmayacağız. Abdülhamit'in yalnızlığına reisimizi de yalnız bırakmayacağız. Tabii ki reise vereceğiz.
Huzur istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Mutluluk istiyorum. Yeter artık.
Artı ben bu seçimde halkın gerekeni söylediğini ve gerçekten çok iyi bir şekilde değerlendirme yaptığına inanıyorum.
İki taraf da bana uygun değil. Boşatacağım.
Onu söyler miyim ben burada? Herkesin bir oy özgürlük hakkı var.